Evet. Başçımağıl'da şöyle bir.
Hacı Erbay'ın ahırındayız.
Kimin?
Hacı Erbay.
Hacı Erbay'ın.
Evet.
Bak bak, destek oluyor bana. <laughs> ee, maşallah, subhanallah. Kurbanlık var mı burada?
Ya bu şu kurbanlık da bu on yedi aylık, bu ufak yaş.
Onun için zaten sordum. Bu ufak mıdır?
Bu on yedi aylık.
Yedi aylık.
on yedi.
On yedi.
He, bu normal kurban oluyor bu.
He, kurban. Satacak mısın kurbana bunları?
Satacağım nasıl olursa. He.
Şey, gel bakalım şimdi bile bir turlayalım. Ee, hayvanların çok güzel.
Bu, bu da tohumlama yaptırdım ama çok minik oldu bu. <laughs>
Yeni mi doğdu bu?
Bu iki üç günlük ama e, tohumlama yani bu. Değil ama.
He, yeni doğdu da iki üç günlük he.
Evet.
Maşallah, subhanallah.
Şu dana bayağı kaliteli.
Evet.
Hacı normal bu çünkü.
Hep simental.
Simental, evet.
Evet, hepsi simental. Güzel, güzel. Bak bu çok tatlı bu.
Bu erkek ve güzel.
Erkeğe göre
He. Ama bunun annesi devamlı tohumluktan doğuruyor. Bak dibdeki yine.
görüyor musun bunun güzelliğini? Bak bu, bu işte çok güzel bir, çok kalite bir tosun olacak bu.
Kalite.
Bu. Kafa yapısından, vücut yapısından öyle belli ki maşallah, subhanallah. Ayak yapısından evet. Bak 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 bak. Gerçekten kalite bir şey. Ee, suni tohumlama mı?
Usul tohumlama bu.
He, çok güzel.
Suni.
Peki şöyle dönelim bu tarafa. İnek burası hepsi. Sağım mılar?
Bu hepsi yine evet, sağ bunlar hepsi. Şöyle dön desem de dön şey.
Güzel, güzel. Yok yok, görüyorum ben. Ben görüyorum. Ben görüyorum. <clears throat> Şu an sağlıyor mular hep?
Şu anda hayvanlar emiyorlar. Şu anda sağlık geçmedi daha.
He.
Buzağlar emiyor şu anda.
Ee, neyle besliyorsun hayvanları?
Ya şu anda ben e, ot yemi olarak ben şey kullanıyorum yani. Yonca, yulaf, korunga.
Korunga.
Çayır otum yok.
Sılaj mısırı kullanır mısınız?
Bizde o bir yaygın değil yani, bize yok.
E peki, şöyle buraya alalım seni.
Buyur abi.
Tut.
Bu tabii.
Al bakalım şimdi kamerayı. E şimdi kardeşim, e, et fiyatları güzel dedi.
Evet.
E, peki, tüketiciye göre de güzel mi?
E, tüketiciye göre tabii bayağı pahalı fiyatlar.
Heh.
Tabii fiyat pahalı. Şu anda yani C S'ye bakarsak biz satıcı olduğumuz halde fiyatlar kabarık yani. Şu anda ki iki yüz on liraya et yani bu kasapta.
Evet. Hı. Sizin sıkıntılarınız var mı? Neler?
Mesela ya şimdi bizim şöyle bir şey var.
Hayvancılar olarak.
Şu anda dedim ya e, bizim yaşımız geçti artık. Ben şu anda altmış bir yaşındayım ben.
Heh.
Yani şu anda ileri dönüp bir şey yapma şansım kalmadı benim. Ama gençler bu işi bırakmaması lazım.
Evet.
Gençler şu anda bu hayvancılıkta büyük para var şu anda.
Büyük para var.
Var. Ben daha önce koyunculuk da yaptım bir, bir miktar. Yani ben, ben İstanbul'dan gelen on sene oldu buraya.
Heh. Hı.
Anladın mı sen? Ailem, çocuk çocuk hep burada, bir hanımla biz geldik buraya. E, ben burada bir araştırmaya girdim. Yani önce sığır aldım.
Hı.
Sonra sığırı sattıktan sonra koyuna döndüm.
Hı.
Koyunun verimi çok güzel.
Bizim arazimizde koyuna çok uygun burası. Ama ama şu anda üç kişiyle koyunum var burada şu anda.
Uygun. Var mı köyde?
beş altı yüz
Sayılar yüksek mi? Böyle bir e, tam bir ağıl, büyük ağıl mı?
değil yani normal böyle bir aile çiftliği şeklinde, aile çiftliği yani böyle bir koyuna süt sağmıyorlar.
Ufak. He. Peki sütü ne yapıyorsunuz? Siz, siz, siz.
Ha biz yani sığırı ya biz sütü şöyle bir şey diyeyim yani kendi ihtiyacımızı karşılıyoruz. Niye? Çünkü biliyor musun? Şu an bir sütçüye veriyoruz mesela bu Erzurum Ovacık'tan gelen bir sütçü var. Ona veriyoruz sütü.
He.
Yağlı sütü yedi buçuğa veriyoruz. Yağlı sütü. Yağsız sütü iki yetmiş beşe.
Peki Demirözü'nde belediyemiz topluyor süt. Niye oraya vermiyorsunuz?
Ya ama bizim buraya gelen yok. Burası bir, bir, altmış kilometre Bayburt'ta burası.
Peki abi buradan biz iletelim e, Demirözü Belediye Başkanımıza.
Tamam.
Peki teşekkür ediyorum.
Tamam. Oldu Bahattin abi, çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
İnşallah, inşallah Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Şey, aşılama falan yaptınız mı bu şapla alakalı aşılarla
Ee, ne zaman geldi?
Heh.
Pazartesi geldi bizim buraya. Aşılama yapıldı. Bruselle, çiçek ve şap. Üçü de yapıldı, evet.
yapıldı değil mi?
Yapıldı.
Herhangi bir sıkıntı yok inşallah.
Yok, şu anda yok bizim burada yani.
Şap yok öyle bizim köylerimizde.
Yok, yok abi.
İnşallah.
Şap yok.
Yok, şap yok.
Hani dedim ya, üç çeşit şey yaptı, ilaç şey yapıldı, aşı yapıldı. Çiçek, bruselle ve şap.
Heh. Ha, köylerimize ben şapı duymadım. Sen duydun mu?
Yok. Yani ben duymadım.
Bizim köylerimizde duymadık.
Yoktur abi, yok.
Evet.
Yani aslında bu e, me, hayvan meydanlarının kapanması bir anormal bir durum. Neden kapandı bunu anlayamıyoruz yani.
He.
Yani mesela mesela şu anda benim emekli olma şeyim var.
Şaptan.
Günüm bitmiş. Yani şimdi gidip bakacağım yapılandırmaya, hayvanlar ben bazı kısımları satacağım bunlardan.
Şimdi o şaptan kapandı diye. E,
Ama şimdi dediğin ya şap belki bir iki vilayette varmış ama Türkiye genelinde yok bu hepsinde yani.
peki. Teşekkür ettim.
Oldu Bahattin abi. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
İnşallah akşam buradaysa yemeğimizi, çayımızı inşallah şey ederiz.
Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Tamam. Çok size sağ olun.